Değerli yatırımcı arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda İş Portföy'ün İş Bankası iştirakleri hisse senedi T L fonunu, hisse senedi yoğun fona bakacağız. Genel olarak bir değerlendirelim. Son fiyatı yedi yüz elli beş virgül otuz altı T L. Günlük getirisi yüzde bir nokta elli. Pay adedi üç milyon altı yüz elli dokuz bin yüz otuz dört adet. Fon toplam değeri iki milyar yedi yüz altmış üç milyon dokuz yüz doksan iki bin sekiz yüz otuz sekiz T L. Hisse senedi fonu kategorisinde yatırımcı sayısı otuz iki bin beş yüz yirmi altı kişi yatırım yapmış fona. Son bir aylık getirisi yüzde eksi beş kaybettirmiş. Son üç aylık yüzde eksi on iki kaybettirmiş. Son altı aylık yüzde altmış dört getiri sağlamış. Son bir yıllık yüzde yetmiş yedi nokta kırk üç getiri sağlamış. Bir yıllık grafiğine bakalım. Bir yıllık grafiğinde geçen sene üç yüz altmış beş T L iken zirvesini görmüş. sekiz yüz seksen sekiz T L'ye kadar çıkıyor. Ve onuncu aydaki borsanın düşüşüyle beraber düşüyor ve şu anda yedi yüz kırk dört T L. Varlık dağılımında yüzde doksan beş nokta seksen altı hisse senedi yoğun fon, e, Takasbank para piyasası ve V I O P işlemleri için nakit teminatlar var. Şimdi bir yıllık en çok kazananlarda birinci sırada yüzde yetmiş yedi nokta kırk dört ile, ikinci sırada altın var yüzde yetmiş yedi, TÜFE yüzde altmış dört nokta yetmiş yedi, Euro yüzde altmış dört, hisse senedi şemsiye fonu yüzde altmış üç, dolar yüzde elli sekiz nokta dokuz, BIST yüz yüzde kırk yedi getiri vermiş. Yüzde BIST otuz yüzde kırk altı nokta kırk iki artmış. Mevduat faizi yüzde yirmi yedide kalmış. Son üç ay, üç yıllık bakalım. üç yıllık getirisinde ne var?
Son üç yıllık İş Bankası iştirakleri hisse senedi T L fonu yüzde beş yüz altmış getiri vermiş. Hisse senedi şemsiye fonları yüzde beş yüz iki, BIST yüz yüzde dört yüz altı, BIST otuz yüzde üç yüz doksan altı, altın yüzde üç yüz yirmi dokuz, dolar yüzde üç yüz dört, euro yüzde iki yüz altmış getiri sağlamış. Son beş yıllığına bakalım. Son beş yıllıkta yine birinci yüzde bin yüz doksan sekiz getiri sağlamış. İkinci sırada hisse senedi şemsiye fonları yüzde bin yüz otuz yedi, altın yüzde yedi yüz seksen dokuz, BIST yüz yüzde yedi yüz otuz dokuz, BIST otuz yüzde altı yüz yirmi bir, dolar yüzde dört yüz kırk dokuz, euro yüzde dört yüz yirmi yedi getiri sağladığı gözüküyor. Şimdi kamu aydınlatma platformunda portföy dağılım raporuna bakalım arkadaşlar. Hisse senedi yoğun fon olduğu için ve İş Bankası'nın iştirak ettiği hisselere yatırım yapmış, yapıyor fon. Anadolu Hayat üç milyon elli bin adet var. yirmi üç lira elli dört kuruştan yüz elli bin adedi satış olmuş. Anadolu Sigorta sekiz milyon iki yüz altmış bin yedi yüz kırk altı adet yirmi iki lira on yedi kuruştan. İşçe otuz bir milyon dört yüz on bin dokuz yüz doksan bir adet var. on dört lira yirmi iki kuruştan. yedi yüz elli bin adedi satılmış. İş finansal kiralamadan altı milyon altı yüz otuz sekiz bin sekiz yüz altmış dört adet yedi lira doksan dört kuruştan ortalama. İş girişim sermayesinden sekiz yüz dört bin yirmi sekiz adet on sekiz lira ortalamasından. İş gayrimenkulden on milyon yedi yüz kırk bir bin iki yüz altmış beş adet on iki buçuk liradan. İş menkul değerlerden on bir milyon yüz on beş bin yedi yüz doksan beş adet on beş lira on beş kuruştan. İş yatırımdan iki milyon üç yüz seksen sekiz bin dört yüz yirmi adet üç lira yetmiş yedi kuruştan alınmış. on dört milyon altı yüz elli bin dört yüz yirmi üç adet kırk dört lira yirmi yedi kuruş ortalamayla Şişecam alındığı gözüküyor. T S K B G Y O'dan bir milyon yedi yüz sekiz bin dokuz yüz adet dokuz yüz yedi adet dört lira elli altı kuruştan alınmış. Ve T S K B Bankası'ndan, Türkiye Sinayi Kalkınma Bankası'ndan yirmi dokuz milyon altı yüz bir bin yedi yüz adet dört lira doksan kuruştan portföyde olduğu gözüküyor arkadaşlar. Şimdi olan hisseleri, portföyde olan hisselerin fiyatlarını, güncel fiyatlarını ve grafiklerine bakalım. Anadolu Hayat Emeklilik Anonim Şirketi otuz dokuz lira kırk kuruştan Cuma günü kapanış yapmış ve altı aylık grafiğini görüyorsunuz arkadaşlar. altı aylık zirvesi elli üç lira elli kuruş. altı Ekim iki bin yirmi üçte gerçekleşmiş ve borsanın düşmesiyle beraber düşüş seyrediyor. Düşüş olarak seyrediyor grafik ve otuz dokuz lira kırk kuruştan kapatıyor Cuma günü. Anadolu Hayat Emeklilik. Anadolu Sigorta, evet, tarihi zirvesinde gözüküyor. altmış altı lira on kuruş kapanış yapmış. on altı lira kırk kuruştan Temmuz ayında altmış altı lira on kuruşa yükseldiği gözüküyor. İş Bankası C, İş C T R Temmuz ayında on dört lira altmış iki kuruştan şu anda Cuma günü yirmi üç lira on sekiz kuruştan kapattığı gözüküyor. İş Finansal Kiralama on bir lira altmış sekiz kuruştan kapatmış. altı ay önce sekiz lira altı kuruş olduğu gözüküyor. İş girişim sermayesi on beş lira kırk beş kuruştan sert yükselmiş. otuz iki lira otuz altı kuruşa kadar çıkmış ve şu anda yirmi beş liradan kapattığı gözüküyor Cuma günü itibariyle. İş gayrimenkul on iki liradan başlamış yükselişine on bir Temmuz iki bin yirmi üçte yirmi dört liraya kadar çıkmış ve geçen hafta sert bir düşüş kaybet-, kaydetmiş. yirmi bir lira elli sekiz kuruştan on dört lira on sekiz kuruşa kadar düşmüş ve şu anda on beş lira seksen üç kuruş olarak kapatmış. İş menkul değerler otuz lira doksan iki kuruş Cuma günü kapanışı. İş yatırım ortaklığı dokuz lira elli beş kuruş Cuma günü kapanış kapanışı. Şişecam kırk beş lira seksen kuruş, elli altı lira elli, elli kuruşa kadar üç Ekim'de çıkmış ama borsanın düşüşüyle beraber, e, düşüşe ayak uydurmuş. Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası sekiz lira altmış beş kuruşa kadar çıkıyor on bir Ekim'de. Ondan sonra yedi lira sıfır üç kuruş olarak kapatmış. Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı beş lira doksan dokuz kuruş olarak kapatmış Cuma günü borsayı. Arkadaşlar, bu videomuzda İş Bankası iştirakleri fonunu incelemeye çalıştık. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere, iyi günler.